Merhabalar, kanalıma ışık tutan canlarım. İnşallah iyisinizdir. Ben Elif. Mucize Tarot ve Kahve Falı kanalında yine sizlerleyim. Biliyorsunuz ki bir çekilişimiz vardı. Çekilişimizi hemen açıklayacağız canlarım. Sistematik bir çekilişle kazanan talihlimizi, kazanan canımızı açıklayacağız. Ama çıkmayanlar üzülmesinler. Bu videonun altına tekrardan yorumlar ve tekrardan beğeniler ve yeni abonelikler dahilinde yeni canlarımı da bekliyorum gönül hazineme. Tekrar bir çekilişimiz olacak mutlaka. Bugünkü kazanan canımızın ismini söylemek istiyorum. Tabii ki de kendisi benden Durugörü enerjim dahilinde birebir bakım hediyesi kazandı. Her hafta olduğu gibi hediyelerimiz devam edecek canlarım. Ergin Baysal. Ergin Baysal. WhatsApp iletişim numarasından Gamze Hanım'la irtibata geçtiği takdirde birebir Durugörü enerjim dahilinde kendisine açılım sağlayacağız. Danışmanlık, özel danışmanlık vereceğiz canlarım. Ama dediğim gibi tekrardan bu videonun altına beğenilerinizi, yorumlarınızı, o sıcacık can damar yazılarınızı bekliyorum canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizin enerjisine aşinayım. Hepinize güzel enerjiler gönderiyorum. Hepinize güzel olumlamalar gönderiyorum. Bugün tarot açılımı ve kahve tadında bir karma yapacağız açıkçası. Aklımdaki kişinin güncel durumu nedir? Aklımdaki kişinin güncel durumu nedir? Tarot açılımında 3 tane kart seçeceğiz. Devamını da telvedeki çizgilere odaklanarak devam edeceğiz canlarım. 3 tane kartımızı seçtik. Aklımdaki kişinin güncel durumu nedir? Bana yönelik düşünceleri hangi boyuttadır? Bunları değerlendirmeye alacağız. Hemen bakıyoruz. Kule. Bakın, aklınızdaki kişinin güncel durumunda siz varsınız. Sizinle alakalı duygusal bağlantısını sürdürmek adına kendini yenilemek çabasında ve bu çabanın boşa kürek çektiğini söylemem mümkün değil. Yani olumlu bir çabayla beraber size karşı güncel durumunda, size karşı güncel düşüncesinde olumlu gelişmelerin olduğunu çok net olarak kule kartı ortaya koyuyor. Neden canlarım? Çünkü kule kartı yeni inşayı, yeni gelişmeleri, yeni olayları, yeni hadiseleri, ilişki konusunda boynu bükük kalan kişilerin yeni bir başlangıcını ortaya koyuyor. Dolayısıyla da boynunuz bükük kalmaktan ziyade ilişkinize dört elle sarılıp karşılıklı aşkın dergahında huzura ve mutluluğa ulaşacaksınız mutlaka. Çünkü kule kartı bunu bize çok net olarak simgeliyor canlarım.
Bu arada su kabağından bahsetmek istiyorum. Aslında buraya koymamın bir nedeni var. Hani dekor amaçlı olarak bilebilirsiniz, belki öyle düşünebilirsiniz ama su kabağının bereket, nasip, kısmet eve hibe ettiğini söyleyebilirim. Ben de hepinizin enerjisine su kabağımı tabii ki de bir dekor olarak kullanmış olsam da ana temasında yatan bir eylem var aslında. Hepinize bereket, kısmet ve nasip getirsin temenni ediyorum su kabağımızın. Hemen ikinci kartımıza bakıyorum. Kılıç dokuzlusu canlarım. Kılıç dokuzlusu dişillerin çok fazla acı içerisinde umutsuzluğa kapıldığını ve hala kendini toparlayamadığını, ilişki konusunda gözünün ardında olduğunu ve başka ilişkilere yelken açamadığını çok net olarak bize simgeliyor. Haklı olarak, çünkü sevdiği adam var, sevdiği kişi var, yüreğinde hissettiği çok büyük bir aşk var, muazzam bir aşk var. Bu aşkın simgesini yaşamak istiyor. Bu aşkın net gelişmelerini yaşamak istiyor. Bunları yaşayamadığı için de çok büyük bir hüsran içerisinde. Çünkü aklındaki kişi kalbini kırmış, ruhunu kırmış, gönlünü incitmiş. Aklındaki kişi çok büyük şaşkınlığa uğratmış. Hiç olmayacak anda onu gözü yaşlı ardında bırakmış. Bu yüzden de dişillerimin çok fazla muzdarip olduğunu, dişillerimin çok fazla adaptasyon eksikliğiyle beraber hayata tutunamadığını gözlemliyorum. Ama sabırlı olsunlar, çünkü eriller mutlaka onlara adım atacak. Çünkü erillerin güncel durumunda dişillere karşı özlemleri ayyuka çıkmış durumda. Bu özlemi ne kadar inkar ediyor olsa da, ne kadar dili başka, kalbi başka konuşuyor olsa da kalp otağı size açık ve size yönelik olduğunu söyleyebilirim. Kalp otağında size karşı çok muazzam bir enerji, çok muazzam bir tutku olduğunu ve bu tutkunun, bu sevginin, bu aşkın kesinlikle bir saplantıdan ziyade, bir alışkanlıktan ziyade masumane duygular içerdiğini gözlemliyorum. Dolayısıyla da bu beraberliğin tekrardan var olması, yeni oluşumu eril tarafından size adımı söz konusu olacak. Çünkü güncel durumunda erillerin ya da dişillerin güncel durumunda çok fazla size odaklandığını, sizi her yerden takip ettiğini, sizinle alakalı duyumlarla beraber yüzünün güldüğünü, kalbinin aydınlandığını söyleyebilirim canlarım. Belki şu anda buna itimat etmiyor olabilirsiniz ama ben Durugörü enerjimde, sizlerin enerjisinde, kolektif bir açılımın gölgesinde size ait hisleri olan ilişkilerin olduğunu gözlemliyorum. Bu ilişkilerin de size çok büyük bir huzur, gelecek adına çok büyük bir tat hibe edebileceğini söyleyebilirim canlarım. Bu yüzden içinizi ferah tutun. Bu kadar kendinizi hırpalamaya, Bu kadar ilişkiye yönelik olumsuz düşüncelere kapılmaya gerek yok. Olumlu düşünceler sizin ilişkinizi iyileştirmekle beraber sizin iç dünyanızdaki aydınlığı da ön plana taşıyacak mutlaka. Çünkü bu aydınlığı hak eden güzel bir yüreksiniz. Yaşadığınız aksilikler olabilir, ilişkinizle alakalı çok olumsuzluklar olabilir. Ama hayat yaşamaya değer ve bu olumsuzlukları ekarte etmek için savaşmaya değer. Eriller sizler için savaşacak, sizler de eriller için gönül kapınızı tekrardan açacaksınız canlarım. İnşallah. Tılsım dokuzlusu. Bakın eril ya da dişil hiç fark etmez. Her iki kişinin arasında büyük bir aşk, büyük bir aşkın gölgesi ve bu aşkla beraber gelecek zemin var olduğunu tılsım bize çok net olarak yansıtıyor canlarım. Evet, tılsım. Yani ilişkide zaten sevgiyi bulmuşsunuz, aşkı bulmuşsunuz, tılsımı bulmuşsunuz. Sadece bir takım olumsuzlukların gölgesinde her iki tarafında geri çekildiğini ya da en çok erilin geri çekilip dişilin de artık beklemeye tahammülü olmadığını ya da beklerken yorgunluklarının olduğunu gözlemliyorum. Ama bu yorgunluklar çok geçici ve bu yorgunluklar size gelecekte büyük bir tat, büyük bir huzur, büyük bir aşkın dergahını açacak mutlaka. Sabrın sonundaki selamette huzur ve mutluluk sizin gölgeniz olacak diyebilirim canlarım. Bu yüzden çok fazla ilişkinizle alakalı olumsuzluklara kapılmayın. Ben sizin üzülmenizi asla ve asla istemiyorum. Çünkü şu anki açılımda şu kartların olumlu bakış açısında, olumlu enerjisinde sistematik bir takım gölgelerin, bir takım güneşin hakim olduğunu gözlemliyorum. Bu güneş sizin üzerinize doğarken ne demek istediğimi analiz ederek, yaşayarak daha net anlayacaksınız canlarım. Şu anda söylediklerim belki size bir hayal gelebilir, bir rüya gelebilir. Hiçbir haber alamayan, hiçbir şekilde ilgi ve alaka görmeyen eril ve dişillerin arasındaki olumsuz köprüler var. Ama bu olumsuz köprülerin yerini mutluluk yolu mutlaka alacak canlarım. Çünkü kule kartı erillerin yapıcı kimliğini, erillerin yeni bir başlangıcı, erillerin gündem gönlünde size ait çizgiler, size ait bulgular olduğunu ortaya koyuyor. Kılıç dokuzlusu evet dişillerin çok fazla olumsuzluklarını ve çok fazla geçmişte ilişkisiyle alakalı hırpalandığını ve bu hırpalanmanın travmasını üzerinden hala atamadığını ortaya koyuyor. Ama Tılsım dokuzlusu diyor ki bu kadar üzülme, bu kadar kendini yıpratma, bu ilişkinin gerçek sahibi sensin. Bu ilişkide hak ettiğin güzelliklere odaklanacaksın. Bu güzellikleri yaşamak için biraz daha sabırlı ol bir tanem. Bu sabrın sonu sizi bir bütün haline getirecek, aranızdaki sorun ve sıkıntıları en aza indirerek yeni bir başlangıç doğrultusunda eskisinden çok daha mutlu bir ilişki çemberine odaklanacaksınız. Bunu sakın göz ardı etmeyin canlarım, lütfen.
Hemen fincanımıza odaklanacağız. Bakalım fincanımızdaki telvelerimiz ne diyor? Hepinizin niyetine olsun canlarım. Hepiniz niyetinizi alın. Zamansız zamana niyet ediyorum. Hepiniz bu videoyu izlediğiniz anda kendinize bir pay çıkarabilirsiniz mutlaka. Olumsuzlukları evrene gönderiyoruz. İstemiyoruz olumsuzlukları. Olumsuzlukları iptal, iptal, iptal ediyoruz. Olumlu güzellikleri de yüreğimize hediye ediyoruz. Çünkü biz buna layığız. Hemen bakalım. Yalnız fincan tabağımızda bir kalp var. Çok güzel, çok güzel bir kalp. Bu kalpte tabii ki de aşkın varoluşunu, ilişkide mutlaka tekrar bir bütünleşmenin olabileceğini, bu kalbin sizi çok daha büyük güzelliklere odaklayabileceğini ortaya koyuyor. Bakın bir yolunuz var, uzun bir yol. Bu maddi ve maneviyatlarda düz giden bir çizgi. Sizin maddi ve maneviyatlarınızdaki sıkıntılar, kaygılar, endişeler, korkular etrafınızı bir örümcek ağı gibi sarmış adeta. Ama bu yol diyor ki bu kadar sıkıntıya gerek yok, bu kadar kendini kasmaya gerek yok. Akışına ve zamana bıraktığında her şeyin iyileşmiş olacağına tanık olacaksın mutlaka. Güzel bir yol, temiz bir yol. Ve şurada kocaman bir kuş var. Bu da ilişkinizle alakalı alacağınız haberi ortaya koyuyor. Ama dişillerin biraz kararsız olduğunu, dişillerin biraz bekleme modunda çok fazla sıkıldığını simgeleyen enerjiler var. Yani dişillerin değişime uğramak istediğini gözlemliyorum. Dişillerin aklındaki kişi ile alakalı sorguları, kaygıları, endişeleri ve artık yorgunlukların vermiş olduğu rehavetle beraber tamamen vazgeçme çizgisinde olduğunu gözlemliyorum. Yani vazgeçsem mi daha iyi olur, unutsam mı daha iyi olur? Aklımdaki kişi beni hiçbir şekilde sorgulamıyor, hiçbir şekilde irdelemiyor, hiçbir şekilde ilgilenmiyor. Ben geri çekilmeli miyim? Bu ilişkide boşa zaman mı harcıyorum gibi düşüncelerle yeni bir dünya yaratmaya çalışıyor. Ama bu dünyada da kayboluyor açıkçası. Çünkü sizin kalbinize doğan bir aşk var. Bu aşkı hiçe sayarak hayata çok sıkı tutunmak mümkün değildir. Önce ilişkinizle alakalı olumsuzlukları temizlemeniz gerekiyor ve ben burada bir süpürge görüyorum. Bu süpürgede hayatınızdaki ilişkinizle alakalı olumsuzlukları süpürerek temize çekebileceğinizi ve etrafınızdaki çalıları, yani etrafınızdaki şeytanları, etrafınızdaki olumsuz insanları elinizin tersiyle iterek sadece ilişkinize güvenle, emin adımlarla yürüyeceğinizi telvede çok net olarak gözlemliyorum. Tabii ki de Durugörü enerjimi ve çakralarımı da odaklayarak canlarım.
Buna emin olabilirsiniz. Aynı zamanda şurada Y harfi var. Adında ya da soyadında Y harfi olan ilişkilerde sıkıntı yaşayan, evli olan, yasak aşk ilişkisi adı altında olan ya da birbirlerine sırtını dönmüş olan, adında ya da soyadında Y harfi olan şahısların çok yakın bir süreç içerisinde tekrar iletişim halinde olabileceklerini söyleyebilirim. Çünkü telvede Y harfi çok büyük, yani göze çarpıyor ve aynı zamanda çok fazla ön planda. Bu da Y harfindeki kişi ile aranızda bir iletişimin olabileceğini ortaya koyuyor. Bu küskünler için de geçerli. Yani İlla ilişki konusunda olması şart değil. Aranızda aile içerisinde sıkıntılar yaşayan, aile içerisinde küslükler yaşayanlar vardır. Buna keza arkadaşı ile, can dostu ile küsmüş olanlar vardır. Ya da iş ile alakalı küskünlükler vardır. Bunlarda da bir iletişim ve düzelme potansiyeli söz konusu olacak diyebilirim canlarım. Bakın kocaman bir şişe var. Kocaman. Çok büyük bir şişe var. Bu şişenin yegane anlamı sizin kendinize olan güveninizle beraber boşa kürek çekmeden su ile temizlenecek olan hayat felsefenizi ortaya koyuyor. Yani su var, şişe var, berraklık var. Şişenin içi çok şeffaf ve içindeki her şey ortada. Yani sizin ilişkinizdeki her şey bir anda ortaya çıkarak temize çekilecek. Yani konuşulacak. İlişkinizle alakalı aklınızda kalan soru işaretleri var. Bu soru işaretlerine cevap alarak ilişkinizi temize çıkartacaksınız. Her şey ortaya dökülecek. İlişkinizdeki gizlilikler, karşınızdaki kişinin size karşı yalan yanlış beyanları, aranızdaki uzlaşmazlıklar, aranızdaki kopuk noktalar hepsi yeniden ortaya dökülerek bir şeffaflık doğrultusunda konuşmaya odaklanacak ve bu konuşmanın çok düzgün ilerleyeceğini söyleyebilirim canlarım. Bakın şurada eril ve dişil var. Eril ve dişil birbirlerine sarılmışlar, birbirlerine kenetlenmişler. Evet, o kadar çok hüzün yaşamışlar, o kadar çok olumsuzluklara odaklanmışlar ki artık bu olumsuzlukların ve bu ayrılığın bir saçmalık olduğunu idrak ederek özlemleri dahilinde koşar adımlarla birbirlerine sarılmışlar ve birbirlerine kenetlenmişler. Olması gereken de bu zaten. Kalbinizde ayna gibi var olan aşkı yakalamak kolay bir döngü değildir. Ama bu aşkı yakalamışken geri çekilmek de çok büyük saçmalıktır. Dolayısıyla da her iki tarafta bu ilişkideki yıpranışlığın büyük bir saçmalık olduğunu, büyük bir kapris, büyük bir ego, büyük bir hata olduğunu algılayarak yeniden birbirlerine kenetlenecekler adeta. Bu çok hoş, çok güzel bir görüntü. Hatta şöyle söyleyeyim canlarım, eril hafif uzun boylu, omuzları geniş, buğday tenli ve kahverengi gözlü, çok net olarak ortada. Dişil ise hafif toplu, yani çok böyle değil de balık etli de değil aslında, ikisinin arası. Orta boylu, Ve başında böyle bir şapka var. Sanki statüsü ve mevkisi yüksek olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında açık tenli. Evet, açık tenli. Böyle sarılmışlar, böyle gölgeleri vurmuş, adeta yola vurmuş. Yani o sarılma anı, o kenetlenme anı gölge olarak vurmuş yola. Bu da ilişkilerinde kopmamak kaidesi ile yeni bir başlangıca adım atacaklarını ortaya koyuyor. 3 tane yol var. Biri çok temiz, biri çok karmaşık. Bu karmaşık yolu seçerseniz hatalara maruz kalacaksınız. Bu karmaşık yollar sizin ekonomik gücünüze gidiyor ve iş ile alakalı kararlarınıza ilerliyor. Bu konuda bir defa değil, bin defa düşünüp bir defa karar almanız gerekiyor. Çünkü bazı kararlar alınacak. Bu kararların da biraz karmaşık olduğunu gözlemliyorum. Hem ekonomik olarak hem de iş açısından. Bu hem eriller hem de dişiller için geçerli canlarım. Bir fil var. Bakın kocaman bir fil var. Filin burnu bile çok net olarak çıkmış. Hortumu yani çok net olarak çıkmış. Fil de tabii ki de bereketi, nasibi ve kısmeti çok net olarak ortaya simgeliyor. Burada da bir tane dişilimiz var. Dişilimiz böyle eteklerini toplamış, lay lay lom bir hayata adım atmak üzere o kadar mutlu, o kadar sevinçli ilerliyor ki. Ama ilerlerken onun moral ve motivasyonunu bozacak bir kişi karşısına çıkıyor. Aslında kişi diyemeyiz çünkü ben burada bir fare görüyorum. Fare tabii ki de düşmandır aslında. Kötü ve olumsuzluktur. Dişilin karşısına biri çıkıyor. Onun sanki fikirlerini zedelemek istiyor. Aslında eril dişili ikna etmişken, ilişki konusunda güven empoze etmişken bir başkası onun yoluna çıkarak dişilin aklını çelmeye çalışıyor. Dişiller çok dikkatli olsun. İlişkiye yeniden odaklanmalar olacak. Çünkü aklınızdaki kişinin güncel durumunda size yönelik çok büyük özlemiyle beraber, çok büyük hasretiyle beraber dokunma isteği ve sizi yeniden kazanma arzusu var. Ama bu arzuları gündeme taşırken, sizi ikna ederken, sizi gerçekten sevdiğine ve gerçekten sizi üzmek istemediğine ikna ederken çok büyük bir sevinç yaşayacaksınız. Bu sevinçle beraber sevdiklerinize ya da arkadaş ve dost çevrenize ya da akrabanıza, ailenize koşup müjdeli haberi vereceksiniz ama sizin sevincinizi kursağınızda bırakacak düşman var, bilginiz olsun. Bu tarz insanlara da sakın ama sakın itimat edip ilişkinizi zedelemeyin canlarım. Hemen telvemize odaklandığımızda, tabağımıza odaklandığımızda bakın kalp vardı burada. Tabii ki de aktı. Bu kalp sizin ilişkinizdeki güzellikleri koruma ve muhafaza altına alacak demiştik. Hemen kalbin yanında M harfi var. M harfi de kalple alakalı bağlantısı olan ilişkileri simgeliyor. Yani M harfinde biri tabağa odaklanmış. Yani bugün telvemizde cömert şekiller var açıkçası.
M harfinde olan, bekleyiş içerisinde olanlar da ilişkilerinde büyük bir kavuşma yaşayacaklar. Çünkü kalbin hemen üstesinden bir M harfi, üstünden bir M harfi odaklanması sizin ilişkinizle alakalı yeni adımları da ortaya koyuyor. Bu adımlar da sizin ruhunuzu, gönlünüzü, kalbinizi ve yüreğinizi <coughs> özür diliyorum canlarım, mutlaka ve mutlaka aydınlatacak. Bakın bulutlar var, kara bulutlar ama çekiliyor. Üzerinizde büyük bir rehavet, büyük bir kara bulut var. Bu kara bulutlar yavaş yavaş çekilip temize doğru gidiyor açıkçası. Ama bu kara bulutların kalkmasını sağlayacak olan yegane kişiler de sizlersiniz. Çünkü neden sizlersiniz canlarım? Aklınızda, fikrinizde ve gönlünüzde ilişkinize karşı o kadar büyük tabular, o kadar büyük önyargılar ve o kadar büyük umutsuzluklar var ki bu umutsuzlukları da sizinle birlikte pohpohlayan bir takım insanlar var. Bu tarz insanların bu takım eylemlerine sakın gelmeyin. Bakın kara bulutları bırakın gitsin. Kara bulutlar sizin etrafınızdan çekilsin. Artık hayatınıza güneş gelsin. Bu güneş sizin geleceğinizi etki altına alacak mutlaka. Ayrıca dolunay ayındayız. Yani dolunayın da etkisi sizin üzerinizde güzellikleri beraberinde getirecek. Bakın bir yol, iki yol, üç yol, dört yol. Dört yolunuz var. Bu dört yolunda dördünün temiz olduğunu söyleyebilirim. Ama biri engelli. Bakın biri engelli, bu engeli aşıyorsunuz. Engeli aştıktan sonraki süreçlerde de rahat bir nefes alarak kendi kararlarınızın ardında büyük bir güç olarak var olacaksınız. İlişkilerinde kopuk noktalar olan, ilişkilerinde birbirlerine sırtını dönen, ilişkilerinde tamamen küslük, kapris ve ilişkilerinde hiçbir çıkar yol bulamayanların gönül kapısı birbirlerine açılacak. Çünkü kalp otağınız açık ve birbirinize yönelik. Kalp otağınızda birbirinize karşı her ne kadar olumsuzluklar hibe olmuş olsa da bu olumsuzluklar temize çıkarak hayatınızda yeni bir başlangıç sağlayacaksınız. Bu hayatta olmayacak hiçbir şey yoktur. Eğer aklınızdaki kişi sizin aklınızdaysa aklınızdaki kişinin de aklında siz varsınız. Bunu sakın unutmayın canlarım. Neden? Mistizm enerjisinde bilimsel olarak açıklanmıştır. Eğer kanıtlanmıştır, açıklanmıştır. Eğer bir kişi sürekli rüyasında birisini görüyorsa, baktığı her noktada sürekli birisini görüyorsa, karşısındaki kişi de onu mutlaka irdeliyor, onu mutlaka sorguluyor, onunla ilgili duygulara hakim oluyor. Dolayısıyla da Sakın ilişkinizde işte sadece ben acı çekiyorum, karşı tarafın hiç umurunda değil, ben her türlü fedakarlığı yapıyorum, karşı taraf hiç beni umursamıyor, hiç özlemiyor, özleseydi yazardı, özleseydi arardı diye düşüncelere kapılmayın. Bakın, o sizi takip ediyor, o sizden haberdar ama sizin haberiniz yok. Gururu, inadı, despot kişiliği ve bencilliği doğrultusunda kendini çok net ifade etmeyi sevmiyor. Duygularını içinde yaşıyor. Sizsiz günlerinin ajitasyonunu yüreğinde çok derin olarak taşıyor ama buna rağmen burnu kaftağında, hiçbir şeyi de belli etmek istemiyor açıkçası. Ama biz dişiller her şeyi aşikar ortada yaşadığımız için gözyaşlarımızı da anlatıyoruz. Sevdiğimiz adam duysun diye gözyaşlarımızı üçüncü şahısların yanında, cümlelerimizi üçüncü şahısların, ortak arkadaşlarımızın yanında aktarıyoruz. Ya da sosyal mecralardan sesimizi duyurmaya, acılarımızı duyurmaya ve bir takım ajitasyon yapmaya çalışıyoruz açıkçası. Bunu kimse inkar etmesin. Dikkat çekmek için bazı şeyler de yapıyoruz açıkçası ama onlar sizin dikkatinizi çekmek için suskunluğunu koruyor gibi yapıyorlar. Aslında susmuyorlar. Onlar da sizi merak ediyor, onlar da sizi takip ediyor. Aklınızdaki kişinin güncel durumunda çok yoğunlaşan büyük bir enerji var. Bu enerji de sizi yine bir araya getirecek mutlaka. İnşallah hayırlısı diyelim canlarım. Güzel bir açılım olduğunu düşünüyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Hepinizin yorumlarını bekliyorum. Çekiliş de hepinize hayırlı olsun. Bol şanslar diliyorum. Sakın ufak bir kalp de olsa bırakmayı unutmayın. Hepinizin şansı bol olsun. Yorumlara notlar bırakan, kalpler bırakan, çiçekler bırakan gönülleriniz hep var olsun diliyorum canlarım. Sizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın bir tanelerim.